Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk rüzgarları esti. Chicago'da düzenlenen festivalde bu sene Nevşehir ve Kapadokya tanıtıldı. Festival Amerikalılardan büyük ilgi gördü.
Chicago'da düzenlenen Türk Festivali'nde birbirinden renkli görüntüler yaşandı. Türkiye'nin Chicago Başkonsolosu tarafından düzenlenen festivale yağmura rağmen katılım yüksekti.
Bu sene ilk defa şehrin daha da merkezi bir yerine geldik. Bu seneki özelliği sadece ofislerin olduğu yer değil de turistlerin de olduğu bir yerde yapıyoruz festivalimizi. Oldukça kalabalık, oldukça ilgi var.
Her yıl Türkiye'den bir kentin tanıtıldığı festivalin bu yılki özel konuğu Nevşehir'di.
Nevşehir'imize ait, Kapadokya bölgesine ait ne varsa hepsini aldık geldik. Burada birlikte paylaşıyoruz. Chicago'lularla, buradaki Türk vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle.
Türk halk oyunları, el sanatları ve yemeklerinden örnekler sunulan festivale Türkler kadar Amerikalılar da yoğun ilgi gösterdi. En büyük ilgiyi Mehter takımı ve Mevlevi gösterileri gördü.
Ne diyorsun? Etme.
Karagöz, Hacivat ve Ebru gösterisi ise izleyenlerden büyük alkış aldı.